Bahar Hanım'a bak ya sen. Hastane parasını bahane edip seni kapının önüne koysun. Sen kötü baba ol, kızını sana düşman etsin. Sonra kendisi adamla kim bilir neyin peşinde. Tazminat davasında niye istemediği belli oluyor. Var bunların saman altından bir anlaşması.
O samanın altını üstüne getiririm ama ben. Getiririm.
Bahar'a gık demeyeceksin. Pusuya yatacağız.
Ne pususu kızım? Ne pususu? Ben şimdi bu görüntüleri alıp o kadına yedirmez miyim? Ha? Yedirmez miyim? Yedirmez miyim ben bu görüntüleri şimdi? Banu manyak mısın sen? Açsana şu kapıyı.
Açayım da her şeyi mahvet. Şu haline bak. Ya sen Hale Hanım bu görüntüler eline geçmesine rağmen niye bombayı patlatmadı sanıyorsun ha? İki kişi bir masada oturuyor. Ne var bu görüntülerde?
Ne mi var? Banu orada benim karım.
Başlatma karından. Hale Ilgaz aptal, bir sen akıllısın öyle mi? Zerre kadar akıl yok sende. Zerre kadar. Ne konuştuğunu bile duyamadığımız iki insan var şu görüntülerde. Hadi basına sızdırdık, patlattık. Harun Bey bir açıklama yapar. Hanımefendi benimle eski damadımla ilgili görüşmek istedi der. E kim ne diyecek? Kızı daha yasal olarak şüpheli değil, sanık değil. Kim görüşmelerine bir şey diyecek?
Ama bunlar gizli gizli.
Hadi gittin olay çıkardın, hesap sordun. Bahar kırıta kırıta. Adam tazminat davasını geri çekmemiz için çağırdı. Ben de gittim dese. En fazla bir iki fısıltı çıkar. Daha duruşma bile başlamadan unutulur gider. Biz öyle bir şey yapacağız ki unutulmayacak. Deprem etkisi yaratacak. Ve enkazın altında kalan biz olmayacağız.
Teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İrem. İrem seni almaya geldim ve baba kız şahane bir program yaptım. İrem. Banyoda mı?
İrem Hanım gitti.
Nereye gitti?
Teşekkürler.
Hale.
İremcim hangi numaradan arıyorsun? Neredesin?
Otele çıktım.
Aa, tam da konuştuğumuz gibi yapmışsın, aferin sana.
Tamam böyle anlaşmamıştık biliyorum ama babam yüzümü görse anlardı zaten. Ayrıca o dediklerini de yapamam senin. Öyle babama rol yapıp yüzüne gülüp ondan sonra telefonunu falan karıştıramam ben. Tutamam kendimi çünkü hala, anlıyor musun? Tutamam.
Tamam tamam İremcim, sakin ol. Orada olup babanı şüphelendireceğine gitmen daha iyi olmuş. Keşke buraya gelseydin ama. Ee, orada ne işin var? Boşansanız da sen benim kızımsın. Biliyorsun bu kapı her zaman sana açık.
Sağ ol ya. Çok sağ ol. Ama zafer işareti yapan oğlunla öyle misafircilik oynayacak halim yok. Merak etme. Eve gidip babama bir şey kaçırmam ağzımdan.
Ağzının içine düşeceksin yine değil mi? Ex gelinin. Ama tabii sana da hak veriyorum. Boşandıktan sonra bu serseriyi kim tutar diye kara kara düşünmektense Harun'un o şımarık kızının ocağına düşmek daha iyi geldi değil mi?
Ben kız üzülüyor diye konuşuyorum. Ayrıca oğlan odasında. Ne serseriliğini gördün şimdi?
Sen devam et böyle.
Timur ne yapıyorsun? Versene telefonumu.
Şu kızı bulma programı yüklü diye sende diye hatırlıyorum. Hı?
Ya bilmiyorum öyle program falan.
Şifren kaçtı?
yirmi dört on yedi çocukların doğumu.
Ben yazılımcı bir arkadaşa gerekli programı kurdurdum. Yapacağın tek şey korsan yazılımı karının telefonuna indirmek.
Hadi buldun mu?
Kimlerle yazışıyor, kimlerle konuşuyor. Hepsi tık tık senin telefonuna kopyalanacak.
E hadi ne oluyor, buldun mu bir şey?
Yokmuş.
Bu kadar kurcaladın, yokmuş. Kızımız ortada yok. Farkında mısın sen?
Ben her şeyin farkındayım Bahar Hanım. Her şeyin farkındayım ben.
Ne demek bu? Ne demek istiyorsun?
Ben anneme iniyorum. Tamam mı? Kızdan ses çıkarsa haber edersin.
Bodrum'dayım. Kafa dinleyeceğim, merak etme.
Yıllar yılı dert yolunda ne ilk ne de sonuncuyum. Kahrediyor hayat beni, ben acılar kadınıyım. Yıllar yılı dert yolunda ne ilk ne de sonuncuyum. Kahrediyor dertler beni, ben acılar kadınıyım. Söylemiyor kimse derman, öyle zor ki mutlu olmak. Yüreğimde büyük ferman, acıların kadınıyım. Ben acılar kadınıyım.
Günaydın tatlım.
İğrencim, başım çatlıyor.
Dün geceden sonra normal.
Dün gece babama pot falan kırmadım değil mi ben? Yani öyle yakasına yapışıp nasıl bana bunu yaparsın demedim inşallah.
Demedim tabii. Böyle bir aptallık yapmana müsaade eder miyim? Sakın ha. Düşmanınız baban değil, kızın annesi. Bunu sakın unutma. O kadının babanı tuzağa düşürdüğünü ispat edene kadar bana zaman vermen lazım.
Dün gece İlker gelmedi değil mi? Çünkü beni öyle gördüyse çok fena.
O artık özgür bir adam. Kulağını çekemeyiz ya.
Yok, ondan demedim zaten yani kulağını çek diye değil. Neyse çok utanıyorum.
Utanacak ne var? İnsan annesinden utanır mı?
Sen şimdi anne deyince ben hatırladım dün gece söylediklerimi. Babama çok ağır oldu ya.
Ağır bir şey varsa o da babandan yediğin darbe. Sırtını yasladığın o yıkılmaz kalenin üstüne yıkıldı. Hangi çocuk o yıkıntının altından sağ kalkabilir? Hiçbir evlat babasından darbe yemeyi hak etmez. Hele ki sen. Senin babandan başka kimin var? O zavallı dediğimiz, o zavallı dediğimiz kızın bile arkasında canı dişinde annesi var. Nasıl da vahşice mücadele ediyor kızı için. Baban eline yüzüne bulaştırıp seni, ama tabii ki bilmeden, tabii ki istemeden sırtından vurup... Hmm, hmm, canım benim. Ay İremciğim ne kadar yalnızsın sen. Ben dün gece senin o yalnızlığını o kadar yakından gördüm ki.
Yok ben dün gece o kafayla
Dün gece kadın benim annem deyip sarıldığında diken diken oldum İrem. Ben seni o kadar iyi anlıyor, yalnızlığını o kadar yakından görüyorum ki. Seni bir dün gece öyle gördüm. Yapayalnız, korunmasız. Bir de anneni kaybettiğin gün.
daha fazla annemden yani dün geceden konuşmasak ben İlker gelmeden gitmek istiyorum zaten.
Nasıl istersen. Ama şunu bil ki eskisi gibi olmasa da sana ben bir kere kızım dedim. Sırf evliliğiniz bitti diye sana sırtımı dönmeyeceğim.
Beni avutmaya çalışıyorsun. Boşandıktan sonra hiçbir şey aynı olmayacak. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Sen de eskisi gibi olmayacaksın biliyorum.
Aşk olsun sana. Şimdi İlker yarın yeni bir gelin getirse, o yeni gelin bana boy boy torunlar verse, Yine de senin yerin benim yanımda başka olacak. Hep bir elim üstünde olacak. Bak çok samimi söylüyorum. İsmail söylense, oğlum mıkırdansa, gelinim kıskansa, ben yine gizli saklı da olsa ne yapar eder seni hep ayrı tutarım. Aa, ne oldu?
Yok, elim takıldı.
Çok yazık. Bunu hemen tamir ettir. Babanın hediyesiydi değil mi?
Hı.
Çok da güzel bir parça. Hay Allah.
Harun Bey geldiler.
Hı? Hı. Hoş geldin.
Valizin nerede?
Oo Haruncuğum selamsız bir sabah galiba ha?
Kızımla baş başa konuştuktan sonra seninle de bir konuşmak isterim Haleciğim.
Tabii.
İlker gece gelmeyecek demiştiniz.
Merak etme Harun abi. Misafir odasında yattım ben. Aynı odada değildik.
Hadi gidiyoruz, valizini al.
Canse Hanım. İrem'in valizini lütfen.
Ben gelmiyorum baba.
Ne? Ne gelmiyorum o? Nedir bu ya İrem? Nedir bu ya? Ha? Boşandın sen kızım, boşandın. Şimdi de boşandığın adamın evinde misafircilik mi oynuyorsun?
Haruncuğum, misafircilik ne demek? İrem bizim kızımız.
Boşandım. <clears throat> Evet. Senden etkilendiğim için boşandım. Senin yüzünden boşandım baba. Ben pişmanım.
Pişmansın, öyle mi? Kendini düşürdüğün şu zavallı duruma gülüp geçen adamdan boşandığın için pişmansın öyle mi?
Haruncuğum bence üstüne gitme. Boşanan kadınlar hassaslaşır. Böyle gelgitler olur. Şimdi üstüne gidersen, bak oğlum olduğu için söylemiyorum, daha da kıymete binecek.
Burada kalamaz. Buna izin veremem. Bu mümkün değil.
Haruncuğum bu psikolojiyle tek başına otelde kalması daha mı iyi olur?
Aklını başına alıp benle gelene kadar sana rahat vermeyeceğim İrem. Ve sen Hale, sen ona ne yaptı bilmiyorum ama bu burada bitmeyecek.
Burada bitmeyecek. Her zaman bekleriz.
Lan!
Yavaş gel komşu çocuğu.
Eğer o kızı bir daha rahatsız edersen komşu çocuğu nasıl olurmuş görürsün.
Kapımın önünde havlama. Bas git.
Gitmiyorum. Göndersene.
Ne oluyor orada? Hey hey hey.
Boşanmayı neden karıştırdım ki? Rezil oldum İlker'e.
Tatlım sen bunları niye takıyorsun kafana? Yorgan gitmiş, kavga bitmiş. Boşanmışsınız, bitmiş gitmiş. İlker'in ne düşüneceğini neden önemseyeceksin ki?
Hale Hanım, kapının önünde kavga çıktı.
O ne demek ya?
İlker Bey kavga ediyor.
Bana bak, sabrımı zorlama, kırarım kemiklerini senin.
Dün içine içine korkarken gördük kim çocukmuş.
Lan bana...
Kızın arkadaşı bu.
Kes, kes artık yeter.
Yaklaşmayacaksın lan bir daha Ela'ya. Duydun mu? Dün gece durdum, bir daha durmam. Yakarım seni.
Ne demek bu?
O söylesin. O arkanıza saklanan ne demek istediğimi çok iyi biliyor. Ne var lan?
Senin ben.
İlker'in arabasını garaja koyun. Hiçbir yere gitmiyor.
Sen hala burada mı kalacaksın kızım? Ha? Bakar mısın? Sen Ela'nın arkadaşıydın değil mi? Mahkemede görmüştüm.
Ben damadınıza diyeceğim dedim.
Bak evlat, o artık benim damadım değil. Demin söylediklerini duydum. Benimle daha açık konuşur musun lütfen? Bak dün gece olanları açık açık anlatırsan eğer bunun yasal yaptırımı bile olabilir. Bir de senden bir ricam var. Gördüklerini kızıma da anlatır mısın? Onunla konuşur musun? Çok rica ediyorum.
Kusura bakmayın. Ya ben diyeceğim dedim. Fazlası için ne size ne de kızınıza güvenemem.
Kaç gündür herifle de konuşmuyorlar. Ne olacak böyle Banu? Tazminat davasını açamıyorum. Bankadaki paraya dokunamıyorum. Ne yapacağım ben böyle ya? Koskoca evi Bahar Hanım'a bırakıp ben her gece buradan süklüm püklüm anamın evine mi gideceğim yani?
Hale Hanım bu işi daha fazla ertelemez. A planı tutmazsa B planına geçer. Merak etme. Hadi bakalım şu sıkıcı karın kimlerle dedikodu yapıyor.
Allah aşkına dinleme şunu. Sinirlerimi bozuyor sesi bile. Kim arıyor?
Ay şu sıkıcı yurt dışı numaraları işte. Neyse hadi romantik bir film açalım.
Ela'nın numarası bu. Ela seni arıyor.
Ne?
Ela seni arıyor.
Efendim?
Selam Banu. Selam baba.
Anlamadım. Baba derken?
Şöyle anlatayım ben sana. Şimdi hemen babamı oradan kaldırıp evine yolluyorsun.
Lan ben sizin var ya.
Size şu anda telefonda söylemek istemediğim başka şeyler ve yeni gelişmeler de var. Eğer sizi çok zorlamayacaksa bugün yine aynı yerde görüşebilir miyiz lütfen? Bugün yine aynı yerde görüşebilir miyiz lütfen?
Ben bir saat içinde orada olacağım.
İşte bu.
Ha, Harun Bey merhaba. Timur Yüksel ben.
Kim dediniz?
Ela'nın babası. Ee, iki dakika önce eşimle konuşuyordunuz da. E tabii siz eşimle haberleşmeye alışıksınız. Ben arayınca şaşırdınız.
Anlayamadım. Telefonumu nereden aldınız?
Eşimden, Bahar'dan aldım. Siz az önce konuşurken biz beraberdik dışarıda. Sonra o sizinle buluşmak için yol uzun falan dedi. Yola çıktı. Vaniköy'deymiş galiba çay bahçesi. Biz de malum trafik falan. Yani şimdi de siz böyle şey yapınca ben biraz kasıldım açıkçası. Ee, sonra eve döner dönmez de sizi aradım. Ama rahatsız ettim galiba sizi de.
Yok yok, hayır. Affedersiniz. Bir anlam veremedim önce de. Buyurun Timur Bey. Sizi dinliyorum. Konu nedir?
Konu <clears throat> kadınların pazarlıktan anlamaması diyelim. Pazarlık işini sevmemeleri diyelim. Hani ticaret adamısınız siz de sonuçta anlarsınız değil mi?
Nasıl? Ne pazarlığı?
Bahar işte ya. Yani ben hep diyorum sizinle daha fazla hukuku var. Ama işte işin içine para mevzuları girince çekiniyor. Yani yanlış anlamayın ben de biraz çekiniyorum ama e, bu sevimsiz mevzuları bana devretti diyelim.
Bakın, ben ne konuştuğunuzu anlayamıyorum şu anda. Daha açık olur musunuz lütfen? Hangi konu size devredildi?
Para konusu. Böyle küt diye söyleyince de ah Bahar ya, ağır işler hep erkeklere kalır biliyorsunuz. Bakın insan kendini biraz rahatsız da hissediyor ama para derken biz sizden sadaka istemiyoruz Harun Bey. Ne eşim ne ben böyle küçük hesapların insanı değiliz. Biz yani malum bugüne bugün Hale Ilgaz'ın meşhur on milyon dolarını reddetmiş bir çiftiz. Ama bu başka. Kızlarımız çok yıprandı. Avukatımızın Bulgaristan'dan getirdiği habere göre daha da yıpranacaklar. Görünen köy kılavuz istemiyor Harun Bey. Damadınız yakasını kurtarıyor. Dava kızlarımızın arasında dönüyor.
Kızların birbirine düşman olmasından çok çektik. Ee, siz de yıprandınız ama biz sizden çok yıprandık. Sizin kızınızı kimse dövmedi. Kimse ahlaksız, namussuz, ne bileyim yalancı demedi. Kızınız adli mevzuya girmek de istemiyorum ama sırf yaptırdığı sanal zorbalıkla bile canımızı okudu. Bakın, yuvasını bile kurtardı. Kocasına geri döndü. Ama bizim kızımız rezil olduğuyla kaldı. Kızınız kızımıza verdiği zararı bu saatten sonra ne yapsa ödeyemez. Ama siz ödeyeceksiniz. Biz kızlarımız daha fazla yıpranmasın diye büyüklük yapıp tazminat davamızı geri çektik. Ee, siz de büyüklüğünüzü yapıp tazminat davası bedelini eşime bugün elden ödeyeceksiniz.
Bir, bir, bir dakika, ben doğru mu anlıyorum? Bahar Hanım benden para mı istiyor?
Biliyorsunuz anneler bizden daha hassaslar. Eşim bu süreçte özellikle kızınızın saldırılarıyla çok yıprandı. Ve kızımızın uğradığı zorbalığın bir bedeli olduğuna inanıyor.
Bahar Hanım'a söyleyin, içi rahat olsun. İstediğinizi alacaksınız.
Doktoru Ela için her şeyin, o adamla ilgili her şeyin göründüğünden daha derin olduğunu söyledi. Bir elimden doktor tutuyor, bir elimden davaya zarar gelmesin diye avukat tutuyor. Siz o gece adamla kızımın yan yana olduğunu söylüyorsunuz. Yani bu kızımın yararına bir şey mi yoksa davaya zarar verecek bir şey mi? Bunu bile bilmiyorum. Ben bir karar aldım. Henüz babası bile bilmiyor. Ben Ela'yı... Ben özür dilerim, ben o kadar doluyum ki sadece ben konuşuyorum. Sizi de hiç konuşturmadım. Lütfen siz konuşun. Bir şeyler söyleyin. Harun Bey, bir şey mi oldu?
Evet, bir şey oldu. Aslında tam olarak
Bitti bu iş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.